Sosyal medya fenomeni hayvan dostu hayırsever Rukiye Eryiğit, namı değer Rukiş anneannenin torunu olan Rabia Fidan'ın hikayesi, insan hayatına dokunmanın ve iyilik yapmanın önemini bir kez daha gözler önüne serdi.
Merhaba, ben Rukiş Anneanne'nin torunu Dilara Fidan. Ben bir kök hücre bağışçısıyım. Bundan seneler önce 2 yılaya kök hücre bağışında bulundum. Kök hücre bağışında bulunmamdan 7 sene sonra da 5 yaşında lösemi hastası bir çocukla %95 oranında uyumumuz olduğunu öğrendim. Kızılay tarafından arandım ve hala kök hücre bağışı yapmak isteyip istemediğimi öğrenmek istediler. Tabii ki ben çok istiyordum. Bu süreç içerisinde de sürekli haber bekliyordum kök hücre konusunda. Kendilerine de bunu ilettim. Benden tekrar bir kan aldılar. Kök hücreye uygun muyum, hala sağlık durumum buna elverişli mi vesaire diye kontrolünü sağladılar. Bu kontroller sonrasında 7 günlük bir aşı sürecine başladım. Çam Sakura Hastanesi'nde bu aşı sürecinden sonra kök hücre nakli yapıldı ve 5 yaşındaki bir çocuğun hayatı kurtuldu. Kök hücre bağışı sadece ilgili hastaların, yani lösemi hastalarının hayatını kurtarmaz. Aynı zamanda onların sağlığına kavuşmasını bekleyen ailesinin, çevresinin hayatını da çok çok büyük oranda etkiler. Çünkü bir çocuğun, bir yetişkinin, bir kanser hastasının eski hayatına geri dönmesi, sağlığına kavuşması herkes için çok önemli ve çok güzel bir haber. Ben bu sürece dahil olduğum için, bu fırsat benim elime geçtiği için, biriyle uyum sağlayabildiğim için inanılmaz derecede mutluyum.
Benim torunum Dilara Fidan kök hücre bağışından 5 yaşındaki bir çocuğun hayatını kurtardı. Çok seviniyorum torunum bu hayıra vesile olduğu için. Genç olan, sağlığı yerinde olanlar herkes yapsın. Ne mutlu. Bir can kurtarmak. Bundan sevap bir şey var mı acaba? Kök hücre bağışı hayat kurtarır.